Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Ama ben dediğim gibi gösterim anlatırım, abone olun dedim. Hep telefondan slime yapma uygulaması göstermiş.
Arkadaşlar bakayım bir adına.
Super Slime Simulator.
Silelim bunu. Silmedim ama silmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, işte gösterim anlatırıma da abone olmayı unutmayın. Bakın 13 abone, hemen bir saniye. Abonelikler. Hayır, oyuncu şey değil. Gösteririm anlatırım. Arkadaşlar bakın kaç gösteririm anlatırım şuraya. Arkadaşlar hemen şuraya gösteririm anlatırım yazalım. Gösteririm anlatırım hemen çıktı. Arkadaşlar kaç videosu var? 43 tane videosu var ve hiç abonesi 13 tane.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Şimdi bugün sizlerle telefondan slime yapacağız. Evet, hemen şöyle tutkalımızı koyduk. Şimdi suyumuzu koyalım. Şimdi de bu böyle bir şey koyacağız. Ne ben de bilmiyorum. Şimdi boya koyacağız. Ay, karıştıracağız. Şimdi de boya koyacağız. Şimdi yine karıştır. Bu sefer karıştıracağız. Şimdi boya koyacağız. Lime, lemon. Evet, karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır. Buraya ne koyayım? Fruit. Okay. Çok tatlı bir slime oldu. Şimdi başka bir şey koymak istiyorum. Aa, böcekleri varmış. Çok güzel oldu. Şimdi buraya bir şey koyalım. YouTube slime. Arkadaşlar gelelim. Şimdi oynayalım. Şu an görünmüyor ekranda, bir saniye. Bir bak oldu. Hemen bir kapatıp bir daha geçeceğim. Evet, bir daha açılıyor. Arkadaşlar harika bir uygulama, size de öneririm. Vallahi her telefonda var. iPhone, Samsung çoğunda var. İstemiyorum. İstemiyorum abi. Aa, istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir daha yapacağız maalesef.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi bu şekilde olsun. Evet, sırada da şey olarak flowers. Evet, harika bir şey oldu. No. Bu da ilkbahar olsun. Ben ama bunu İngilizce yazmak istiyorum. Ya da ya Türkçe yazacağım. İlkbahar. Tamam. Let's play. Reklam geldi. Hemen kesiverelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce şeyi izledim. Ama oynamak çok eğlenceli. Bana ses çok az geliyor. Arkadaşlar şimdi galeriden oynayalım biraz. Şunu oynayalım. Aa. Şimdi bir tane daha slime yapalım arkadaşlar. Make slime. Ice. Evet, koyuyoruz. Biraz kar koyduk. Arkadaşlar snow, kar. Bilmeyenler için karıştırıyoruz. Şimdi çok güzel göründü. No. Ice yazacağım. Snow. Snow. Yani kar. Arkadaşlar of. Çok güzel. Bir tane daha yapalım. Bu sefer ne olsun? Glow. Get now diyelim arkadaşlar. Hemen durdurayım. Evet arkadaşlar, aldık. Glow'la yapacağız. Glow ne olacak çok merak ediyorum. Evet. Bunu renk. Ha, doğru. Rengi çok kötü oldu. Ben o yüzden renk seçeceğim. Ben buna baktıkça kusarım.
Ne yaptım? Arkadaşlar kırmızı oldu. Buna ben biraz uğur böceği ekleyeceğim. Ama çok güzel oldu. Uğur böcekli daha iyi olur. Okay. Evet, bitti. No. Red slime. Arkadaşlar oynayalım. Aa, çok güzel arkadaşlar. Ben bir tane açalım. Çok istedim. Evet. Bu türlü continue. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapalım. Sonra bakayım. Sonra videoyu sonlandıralım. Ice. Ya da ice olmasın. Çarpı da quit. Make slime. Clear. Normal bir slime yapıyoruz bu sefer. Sonra da videoyu sonlandıracağız. Ama rengi çok güzel oldu. Ben buna non glitter biraz. Çok güzel oldu. Ben buna bayıldım. Non. Buna da ice diyelim, yani buz. Dünyanın en güzel slime'ı. Arkadaşlar son bir slime'la da oynayalım. Şu galeriden. Uf. Arkadaşlar ben bunun ikincisini de çekeceğim. Tamam arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Hepinize bay bay.